Ayıp size ya. Bakar mısınız zihni fakirlerin seçim sonuçlarına dair ahaliyi aşağılayan manşet ve yorumlarındaki zehirli cümlelerin havada nasıl da uçuşan haline? Bir bitmediler bunlar, ne diyelim? Zaten bunların yüzü suyu hürmetinedir muhalefetin hezimetler yaşıyor olması, iktidarın namı hesabına şans olmaları. Rezil bunlar ya. Atılan manşete bakın. Demek ki millet tokmuş. Alt başlığı bu millet her şeye müstahak. Ya deprem bölgesinde Erdoğan'a destek veren depremzedelere dil uzatan şahsiyet yoksunları. Avrupa'dan parmak sallayan deyyuslar. Kendini sözcü diye lanse eden bu güruhlar yüzündendir ki siyasi kutuplaşma yaşıyor olmamız değil mi? Bizi bizden edenler bunlar. Aynayı kendilerine tutmaları gerekirken halka saldırıyorlar. İşte o hakaretlerden birkaçı. Demek ki emekliler 15 bin liralık bayram ikramiyesini istememiş. Demek ki depremzedeler bedava ev yerine parayla almak istemiş. Demek ki vatandaşımız yoksulluk sınırı altında yaşamaya razıymış. Demek ki gençlerimiz güzel bir gelecek vaadini istemiyormuş. Ebe güruh, hiç tersini düşünmedin mi ya da hiç kendine sormadın mı? Belki emekliler 15 bin lira vaadini gerçekçi bulmayabilir. Belki depremzedeler bedava ev vaadini inandırıcı bulmayabilir. Belki çadır hayatından kurtaranın Erdoğan olabileceğini düşünebilir. Belki güzel aydınlık geleceği sağlayacaksa yine Erdoğan sağlayabilir diye düşünebilir. Belki yoksulluğun, işsizliğin belini mevcut iktidar kırabilir diye düşünebilir. Hiç mi düşünmezsiniz? Halk bize neden güvenmiyor ya da oy vermiyor, eksiğimiz nedir diye. Bu soruları kendimize sormanız gerekirken çamur anlayışınızla milleti milletten etmeye çalışıyorsunuz. Bu ihanettir, başka da izahı olamaz. Halk düşmanlığı koduyla saldırıyor olmanız bilesiniz ki sizi dürüst yapmaz. Eğer ki bir şey yapsa o da faşist zihniyetin sahibi ve savunucusu yapar. Ebe burnu havalı, kendini beğenmiş, çirkin ve şeytan ruhlu, cellat bir düşüncenin menbaası. Hiç mi aklına getirmiyorsun ya da getirmeye dair gayret göstermiyorsun kabahatin kimde olduğunu? Yahu bunlar nasıl oluyor da 21 yıldır iktidardadırlar ve girdikleri her seçimi de galip bitiriyorlar? Bizim hiç mi bir kusurumuz, kabahatimiz yok demiyorsunuz? Zaten bunu dediğiniz gün işi bitirmiş olursunuz. Ama nerede o akıl? Cem Yılmaz'a rakip geliyor. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nu seçim akşamı takip ettiniz mi? Seyrettim ben. Etmeyenler sosyal medyadan bakıp görebilirler. Gece sergiledikleri performans siyasi yönde çok ama çok kötüydü. Verilen vaatler, satır arası cümleler, her yarım saatte bir basın açıklamasında bulunma gayretleri. Tüm bunlar ne diyeyim? Siyasi kariyer noktasında yerle yeksan bir hal. Denir ya, rollerini hiç ama hiç iyi oynamadılar, görevlerinde zafiyet yarattılar. Hele ki yardımcılığına soyundukları zatı öylesine zora soktular ki nerede o adam diye söylenip duruldu. Neyse, oturdukları belediye başkanlığı koltuğundaki kariyerleri kadar seçim gecesindeki performanslarındaki zafiyetler siyasi yönde kaybeden oldular. Ama stand-up ölçeğinde Cem Yılmaz'a papuç giydirdiler. Şimdiden söylüyorum, Cem Yılmaz'a rakip geliyorlar. Hele ki o video paylaşımlarındaki replikler iyi izleyici toplar, benden söylemesi. Niyetin önemli.
Niyet halisse, azim vaki ise başarı kaçınılmazdır. Ki bu yaşamın her kulvarı için temel kuraldır. Varsa kazanır, yoksa kaybeder. Erdoğan için her seçim sonrası şöyle bir saptama yapanlar olur. O mu? O hiçbir zaman kazanamayacağı bir seçime girmez. Kazanacağını bilerek seçime girer. Kılıçdaroğlu için de artık şöyle bir saptama yapanlar olmaya başladı. O mu? O hiçbir zaman kazanabileceği bir seçime giremez. Kazanamayacağını bilerek seçime girer. Vallahi ne diyeyim, niyetin halisi önemli. Peki ikinci tur ne olur? Ne olacağını sandıktan çıkan sonuç söyleyecek. Ama hali hazırdaki hava hiç de muhalefet için sağlıklı solunmadığı görülüyor. Büyük bir şaşkınlık, büyük bir karamsarlık, büyük bir de pişkinlik içerisindedirler. Kimse kifayetsizliğine odaklanmadığı gibi öz eleştiriye de gelen yok. Kendi ekseninde muhalefet, destekleri yasama sandalyesi vermede bonkör davrandıkları partilerin kıymeti harbiyelerinin olmadığına odaklanmaları gerekirken. Nerede sizin oylarınız demek yerine bu halktan bir cacık olmaz gafletinin ve delaletinin havuzunda yüzüyorlar. Görünen o ki katılım hayli düşük olacak. Çok da iddialı bir laf etmek istemiyorum ama katılım oranı %50'nin azıcık üstü olacak. Öyle %70 ila 80'leri beklemek zafiyet yaratır. Kaldı ki muhalif seçmen sonuçlara tatil planlarının bozulması noktasında fena bozularak tepki koyuyor. Birçok muhalif seçmen yaşanan tablo karşısında büyük bir hezimetin de yaşanabileceği endişesini taşıyor. Mırıldanıyorlar. Zaten meclis çoğunluğu onlarda. Keşke birinci turda Erdoğan bu işi bitirseydi de ikinci turda farklı yenilgiyi bize tattırma şansını vermemiş olsaydık diye. Haksız da değiller. Nitekim birkaç gündür bu minvalde yazan, konuşan, dillendiren çok. Taraflı ve tarafsız herkes beyan ediyor. Seçmen yasamayla yürütmenin zıt kutuplarda olmasını istemez. Biliyor ki tersi istikrarı değil, kaosu üretir. Sizce ikinci turda ne olur? Neyse biraz erken, son haftaya bir girilsin. AK Parti itirazları. Diyarbakır'da sandık sonuçlarına ilişkin hayli itirazlar var. Merkez dahil 17 ilçede farklı gerekçelerle seçim sonuçlarına ilişkin AK Parti itirazda bulunmuş ve tümü ilçe seçim kurulları tarafından da kabul edilmiş. Mevcut durumu değiştirir mi bu itirazların neticesi onu bilmem. Ama AK Parti'den yüksek dozajlı bu itirazların gelmesi derdemez neler oluyor ya da neler olmuş noktasında sorular ikmale getirerek düşündürüyor. Çünkü önceki dönemlerde itirazlar HDP'den çok gelirdi. Şimdi tersi bir durum hasıl. Tabi HDP'nin yani Yeşil Sol Parti'nin itirazları var. Yok değil ama AK Parti kadar itirazları söz konusu değil. Var olan bir iki sandık ki CHP'nin de itirazı iki ilçeye var. Vaziyeti derdemez zihinlerde sorgulama yapıyor. Bu işin sırrı ve hikmeti, gerekçesi nedir diye. Sandıkta, sayımda ve kayıtlarda bir zafiyet mi var? Doğrusu zihnimde çakan şimşek çok farklı etkenleri akla getirse de özeti şu. Sandık müşahitlerinin AK Partililerden değil de AKP'lilerden seçilmesinden kaynaklı bir iç hasımlığı neticesi sonuçlarla oynama aklının devreye sokulması hiç olmayınca böyle olura getirilme olmasın mı?
Öyle ya, ahalide genel kanı herkesin malumudur. AK Parti'nin seçilen 3 milletvekili de kendi azimleriyle, mücadeleleriyle, seçmenin bizatihi kendilerine olan teveccühüyle sandıktan çıktılar. Yani kimseye yük olmadılar, bilakis yükü omuzladılar ki il ve ilçe teşkilatlarının zerre miskal bu yönde katkıları olmadığı gibi bilakis çelmeleri olduğu herkeste biliniyor. Neyse, ben biraz vaziyeti sesli düşünmek istedim. Gerisi muhatapların işi. Tabii itirazların neticesi de kayıtlara geçen nedenleri de önemli. Günün sözü, milli iradesine dil uzatanın zihni yerli olabilir mi? Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.